<clears throat> Bakıyoruz. Her şey okey. Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın hayatta kalma modu değil de Game Mode versiyonuyla karşı karşıyasınız ki bunları aldığım zaman ne olacak bilmiyorum. Biz burada yaratıcılığımızı konuşturacağız. Öyle diyeyim. Ama dümdüz bir yerde niye lan bunları vurmayı özlemişim be. İnternet kafe zamanı hep bunlar vardı. Bunların kapıları falan da yok ha. Aa, zombi olmuş. Aa hocam bu zengin. Başka var mı öyle zengin olup da sandığı olan? Yok. Şunların hani zıplama sesi çok hoşuma gidiyor. Belki burada olabilir. Aa hocam. Artı bir zırh. Bu çok önemli. Şimdi biz bu seride ne yapacağız? Dediğim gibi evet yaratıcılığımı konuşturacağım. Ne güzel bir yer. Şimdi bizim orayı kurmamız sıkıntı değil. Biz burada ilk önce bir neden bir ev yapsak ki? Elmastan bir ev çok şaşalı olur. Ona gerek yok. Benim aslında şu an bir futbol şeyi yapmam lazım. Futbol sahası. Küçükken onu yapmıştım. O yüzden ilk önce lazım olacak şeyler. Bu artı örümcek ağı. Şimdi diyeceksiniz bunlar ne işe yarayacak? Hocam bunu sil. Şimdi A'la kaleyi yapacağız. Bununla da yeri yapacağız. Ve de ne lazım? Beyaz bir yün. Al buraya koy. Hani mekan dediğim futbol sahasının yerini böyle işaretleyebilmek için yerleri işte mesela dümdüz bir yer. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamamdır. Şimdi 20 tane böyle düz bir yer. Daha da büyük mü yapsam acaba? Diyeceğim de çok büyük yapınca bir anlamı olmayacak sonra. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi böyle gittiği zaman bir yuvarlak mı oluyordu? Sahanın ortası yuvarlak olur aslında. Aynen 20 tane bunu yaptıysak böyle yuvarlığa benzeyen bir şey yapmamız gerekecek. Böyle benzeyecek mi acaba? Böyle bir tık daha gitti. Aynen. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle de yavaştan geri gelsek.
Bence başarılı yani. Aynen. Bence başarılı ya. Burası yuvarlığa benzedi. Aynen. Şimdi orasını bir kare olarak kullandıysak burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aslında bizim yaptığımız şey saçma. Bunu direkt yerin altına yapmamız lazım. Aynen. Mecbur böyle kıracağız bunları, yoksa çok kötü bir şekilde gözükecek. Ve de ilk önce çimeni de buraya alalım. Kırdığımız yerleri en baştan zaten yeşil saha <laughs> olduğu için bir da altına koyayım. Bundan sonra uğraşırız. Daha direkt game modda olduğumuzu unuttuğum için her şey çok hızlı bir şekilde kırılıyor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. Şimdi bunu kır. Bunu da kır. Böyle. Daha hızlı kıramıyor mu acaba? Bunu da kır böyle. Ha, doğru. Basılı tutmamıza gerek yok. Böyle koyduk mu? Burası sayılıyor muydu? Sanırım hayır. Evet. Doğru lan. Yetmiyor ki. Hızlı bir şekilde telafi etmiş olduk. Bunları da kırdık mı? Çekilin lan. Yanlış oldu. Tamamdır. Bence gayet güzel devam ediyoruz. Orayı 4 tane de yapmıştık. Aynen. Burayı 20 yaptık mı ki biz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamamdır. Aynı eşitlikte oldu mu? Ortaya geldiğimiz zaman anlarız ki olmuş. Hemen bir de en önemli şeylerden birisi de nerede bu? Hız iksiridir ya. Dur bakayım bu. Direkt fırlatılabilen yavaşlık iksiri, Allah korusun. Bunu al at. Bir de Gece görüş iksiri bitti. Bunları da böyle bunun içine atarsak. Bunları da böyle doğru, buradan eşya silme yeri vardı. Böyle kalsın. Oh mis mis. Bu ne lan? Patlayıcı gece görüş. Şu an bir şey fark etmedi ama neyse. Bir kahretsin. Çok hızlı tıklıyoruz ya. 2 oldu. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonra bundan sonrası işte nasıl oluyordu? Taşı nasıl oluyordu lan? Futbol sahasını unuttuk arkadaşlar. Böyle gittiğimiz zaman burası böyle duruyor. Ben internetten bakıp geleyim en iyisi ya. Kafam karıştı. Arkadaşlar bizde bir hop, telefonu da koyayım buraya. Saçmalık olmuş. Ortada aslında bir çizgi var. Ama böyle değil. Yan mı kur? O zaman mantığımızı konuşturacak olursak futbol sahasının burası, hani aşağıda bakıyor fotoğraf nasıl diye. Tam da bir ortadan çizgi geçiyor efendim. Demek ki burası futbol sahasının nasıl olsun? Böyle görünüş mü? Aynen. Burası da böyle kenarları oluyor. 4 tane yapmıştık. Aynen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20'ye 20 yapalım hani en mantıklısı bence böyle olur diye düşünüyorum. Burası futbol sahasının böyle şey ise böyle ise burası 20, orası 20. Şu yanları da kaleye aynen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20'ye 20 yaptık ama ortada bir tane ki boşu da saymadık. Onu da yapacak bir şey yok. Şimdi buradan da hızlıca bir şekilde yapalım. 1, 2, 4, 5, 4'tü, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hızlıca bunu da çekelim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam, şimdi bu futbol sahasının ortası gibi bir şey oldu. Şimdi buradan da bizim karşıya çizgi çekmemiz gerekecek mi? Evet, gerekecek.
Acaba oyunun sesi size çok mu geliyor? Ses kaçmış? Yani 2'ye düşürdüm, 2 iyidir. Burada gözümüz ve de en çok kullanacağımız şey parmağımız. Bir de beynimiz. Şimdi bunu tak. Biz iksir içtiğimiz için benim parmak yetişmiyor hızlı koşunca. Acaba geri geri hızlı gelme muhabbeti var mı? Yok. Birazdan akşam oluyor. Olacak diyeyim. Tamamdır. Futbol sahasının bir dışını yapmış olduk. Şimdi bu orta kısmından şu yan tarafı kale olacak. Aynen. Bu taraf kale olmuş olacak. Bizim o yüzden böyle bu yan, şimdi nasıl olacak? Neyle eğiliyorduk lan? Ha, CTRL ile geri geliyordu. Şimdi buradan böyle dümdüz geldiğim zaman hocam ayıp ediyorsun. Şimdi buradan da böyle dümdüz gittiğim zaman ama böyle de küçük olacak ya. Kaleler küçük olacak diyeceğim de yo, bence zaten doğru lan. Ortalama şey yapmıştım. Şimdi bu kalenin başlangıç yeri. Şimdi 21 tane bir şey var. 7. Oha, etraf şey oluyor. <laughs> Edit yapmış gibi olur böyle. Şimdi odaklanmamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. En mantıklı böyle. Buradan kale yapacağız yani. 1, 2, 3, 4, 5'e 5 yapalım. Lan. Allah kahretsin. Zaten bizim aşağı 1. Lan niye iki tane kırıyorum, refleks oluyor. 2, 3, 4, 5. Böyle gittiğim zaman kalenin dışını nasıl yapsak böyle yine buraya bağlayacağız. Aa, biz niye bu kadar fazla gittik lan? Buraya 5 tane çıkmıştık zaten. <laughs> Burası gereksiz oldu. Sorry. Gece olduğu için kafam karışıyor. Şimdi buraya bizim tamam kalenin mantığını oturtturduk. Ne yapmamız gerekiyor başka? Bir tane yuvarlak gibi bir şey yapmışlar.
Ya böyle daha mantıklı yani. Çok da büyük yapmamak lazım. Yuvarlak çok da benzemese de kalenin içinde de küçük bir kale var. Böyle yaparsak ortası bence en mantıklısı buradan. Aynen. Yani evet benzemiş. Şimdi bizim burası kale. Kalenin en arkası burası. Şimdi bunu böyle bizim demir blokla kaleyi yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Fazlasına gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5. Bizim direğimiz böyle. Endermenler yağmuru sevmez. Şimdi bunların canı gidiyor her ışınlandığı yerde. Şimdi önemli olan bu muhabbet. Şimdi bunlar aksine ilk önce kaleye kale yapacak şeyi bir yavaştan koyalım. Bu şimdi ne olacak? Şimdi bizim bu yerde hocam çimle doldurmamız gerekecek. Doğru lan. Biz burayı niye kapatmadık? Tamamdır. Şimdi 1, 2, 3, 4. Hayır. Burası yanlış yer oldu. Zaten bunun üstüne koyma. Tamam. Bizim buraya koymamız lazım. Böyle gitti. Burası da böyle bir gitsin. Tamam. Gitgide küçülecek. Ama o kadar da böyle fazla küçülmeyecek. Ne güzel de ışınlanıyor Enderman. Hocam yapışma. Ortaya koyduk mu? Tamam. Böyle gayet şu an güzel gidiyor mu? Anlayacağız. Çünkü baktığımız zaman kale gibi gözükmesi lazım. <laughs> Üstüne binmiş onun. Burası hani gol yiyecek yeri. Burası da kalenin aslında bizim yaptığımız şey saçmalık. Kale zaten bu kadar küçük oluyor. Bu devasa bir kale oldu. Ama böyle daha güzel duracak. Buna eminim. Şimdi bunun böyle dursak böyle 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 böyle.
Çok hassas yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir yere eksik kalmasın ki eksik kalmamış. Tamam. En sonunda da böyle aynen 2, 3, 1. Fazla mı oldu lan? Görmek de o kadar zor ki. Yoruyor insanı da. 2, 3. Tamam, bir açıklık var mı? Bakıyoruz. Maşallah hiçbir açıklık yok. Bence 10 numara kale oldu diyebiliriz. Şimdi aynısını bu şekilde de burada da yapacağız. Biz toplam 5-5 çıktık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çıktıktan sonra ne yaptık? 5, 5, 10. Ortasından bir ikinci kareye çıktık. 1, ikinci kareye çıktık. 1, ikinci kare. Lan. Tamam, bunu yaptık. Arkasını da kapatalım. Fazla mı oldu lan yoksa? Toplam işte 1, 2, 3 tane oluyor bunun yanından. Hızlıca gidelim. Aynen 4 tane olmuş oldu. Biz burayı unuttuk. O yüzden burasını iptal edelim. Mantıklı düşününce her şey daha kolaylaşıyor. Burasını kapattığımıza göre. Tamam, bundan sonra ne yaptık? Küçük yeri yaptık. Yanından 1, 2, 3. yerden bir şey yapmışız. 1, 2, 3. yerden. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kalenin olacağı yer büyük ihtimalle. 1, 2, 3. yerden. 3, 4, 5. Buradan da öyle oldu büyük ihtimalle. Evet. Bunun tamamdır. Aslında bir hop. Aynısı oldu. Tamam. Şimdi bizim direği koymamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Creeper falan patlarsa çok sıkıntı. <laughs> Onu söyleyeyim şimdiden. Şimdi bunun aynısını yapmamız lazım. İlk de bunu buraya 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. İkincisini yaptıktan vay. Tam olarak tamam değil. Buraya yapmadığımızı fark ettim. Ya hep böyle gitmiş yani. 1, 2, 3, 4, 5. Toplam böyle 5 tane şey olmuş. Buraya bizim 3 tane daha yapmamız lazım. 1, 2, 3. Hayır. Bunda bir eksiklik var mı? 1, 2, 3, 4 tane olmuş. 1, 2, 3, 4. Hemen bakalım. Hemen kale arkası yapmışız biz bir tane. Biz burada kale arkasından başladık. Hayır. O yüzden bunu bir kıralım ilk önce. Aynen. Bunları hatalı yapmışız. Hemen bunu fark ettik. Zaten böyle hata yapa yapa anlayacaksınız. <laughs> Yaratıcılık modunuz öyle gelişecek diyeyim ben size. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Toplam 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Aynen böyle olacak. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sizlerle saymayı <laughs> öğreniyor. Hatta benle saymayı öğreniyoruz. Aynen. Hocam inşallah creeper falan patlamaz. Sen hayırdır yani. Ben sana vurmadıkça sen patlamıyorsun, onu biliyorum. Küçük zombinin sesi. Bunları da böyle bir koyalım. 2, 3. Üstten baktığımızda bir açık falan görünmüyor. Bir de içten bakalım. Gözükmüyor. Tamamdır. Bizim kalelerimiz oldu. Başka ne eksik etrafta? Bir tane nokta var, o önemli değil. Aynen ya, bu kadardı. Tam olarak bu kadar değil. Son olarak yukarıdayken oyunun sesi gelmiyor. Nedenini bilmiyorum. 1, 2, 3. 2, 3. Ama tam olarak böyle değil sanırım. Yuvarlak olması lazım. Buraya şunu koysak. Evet. Öyle daha iyi oldu. Hemen gidelim bu köşeyi de. 1, 2, 3. yerden.
Hayır lan. Böyle değil. Üçüncü yerden. He. Bunlar yok. Aynen. Bu sefer tekli doğru yapacağız mı? Evet, yaptık. Orası değil. Futbol sahamızın üst tarafından baktığımız zaman cidden benziyor. Harbi futbol sahası yapmış olduk. Artı ne yapabiliriz? Buraya bir tane top yapabiliriz ama top burada kamuflaj olacağı için mecbur altından yapacağız. Altın. Altın bloğundan. Altından nasıl bir top yapalım? 1, 2, 3, 4, 5 tane varsa 1, 2, üçlü bir. Ama topa benzeyecek şekilde yapsak böyle top olmaz. Şimdi topun bu dibi olsa ama böyle büyük top olmaz ki ya. Biz bunu en iyisi onu da hemen düzeltelim. İkili mi yapsak? İkili de olmuyor. Tam ortası böyle böyle mecbur üçlü yapacağız ya. Aynen arkadaşlar, mecbur lan üçlü yapmamız gerekiyor. Ya biraz büyük gözükecek. Böyle değil. Allah kahretsin. Bunu da böyle koysak. Bu topun en aşağı tarafı gözükse. Bunu böyle koysak. Topun büyük versiyonu. Topun orta versiyonunun ortası diye. Bak. Böyle yapsak. Bunu <laughs> böyle top olmaz ki ya. Çok büyük oldu. Bunu kıralım. Sadece futbol sahası yapmış olalım. Şimdi önleri kır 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 hocam kır. Burayı da düzelt. Sonra futbol sahamız bu kadardı. Aynen, topa gerek var mı? Nasıl top yapabiliriz diye düşünürsem.
Buraya bir yere top yapmaya gerek yok ya, aynen. Topsuz da olur arkadaşlar. Ama en önemlilerinden birisi de taş. İnşaat blokları. Bakayım, merak ettim, video kaç dakika olmuş? <coughs> 26 dakika olmuş. Şimdi neredeydi? Bize normal taş lazım. Taşı alıyoruz. O alsın 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Tam saymadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. yer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. yer. Burası buranın hızlı hızlı koymamız gerekecek. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. yer. Burası en önemli yeri. Neden diyeceksiniz? Çünkü taraftarsız, tribünsüz diyeyim daha doğrusu. Sağ olur mu? Olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. yer. Burası buranın ha, uçuyoruz. Tamam, şu. Böyle daha az olur. Çekil lan. İnşaat var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamamdır. Son yeri de kaplayalım. Gel lan. Hop, bir tane kaynadı. En sevmediğim böyle <laughs> blok yerleştirmektir. Buranın hani üst tarafını mecbur yapmamız gerekecek. O yüzden buraları kırparım büyük ihtimal. Hatta böyle el kaldırayım da belli olsun kırptığım yer. Görüşürüz.
Şaka yaptım. Ya burayı kırpmanın yerine sadece futbol sahasının birinci bölümünü yapmış olacağım. Aynen. O yüzden hatta video tam 30 dakika oldu mu? Bir dakikası var. O arada videonun sonunu getireyim ben. Arkadaşlar Minecraft'ta Game modunda, işte Game mode'da anladınız siz. Daha neler yapmamı istiyorsanız bunu aşağıya yazın. Videoyu beğenip kanala abone olup videoyu paylaşarak bana destek çıkmış olursunuz. Unutmayın, bana destek çıkarsanız bunun ileride geri dönüşü tabii ki de sizlere olacak. O kadar. Başka Minecraft serilerinde, bölümlerinde, Game Mode'un farklı bölümlerinde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.